Hepinize selamlar. Bugün sizlerle Instagram'da fotoğrafın altına varsayımlarınızı, bence sen şöyle birisindir tarzı istemiştim. Ne kadar gündemi yakından takip ediyorum değil mi? <laughs> Bunu bir iki sene önce falan çektiler. Gel gör ki benim için de gün bugünmüş. İlla herkes geçen sene çekti diye ben geçen sene çekmek zorunda mıydım? Bence hayır. Genel soru cevap videosu çektiğimiz zamanlarda siz bana benimle alakalıdan ziyade ne yiyorsun, sporun ne falan gibi sorular soruyorsunuz. Aslında birbirimizi bu kadar yakın tanımıyoruz. Ben kimin videosu çeksem kendimi anlatmış olacağım. Ama ben sizin gözünüzden aslında nasıl göründüğümü çok merak ediyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Çabuk gözlerin dolar. Bu arada yanındaki mor kalp ve üzerimdeki morun uyumu. Durduk yerde her şeye böyle ağlayan bir insan değilim. Ya da çok duygusal yaklaşıp çok duygusal tepkiler veren bir insan olabilirim belki de ama çok böyle hemen gözlerim dolmaz. Kendimi kötü hissettiğim bir dönemden geçiyorsam gözlerim dolabilir. Yani o buna neyi ağladın ki şu anda falan diyebileceğiniz bir şey. Ben çok duygusal hissettiğim için o an ağlayabilirim. Tamamen nasıl hissettiğimle alakalı bir şey. Ne kadar çelişkili, <laughs> ne kadar birbirini tutmayan cümlelerdi az önce kurduklarım. Neyse. Bence rap müzikten nefret ediyorsun. Hayır, eskiden nefret ederdim. Yani böyle diyordum ki ne kadar saçma. Hiçbir şey anlamıyorum bir kere cümlelerden. Sadece bir böyle baş ağrısı gibi düşünüyordum. Ama sonra böyle biraz daha anlaşılır rapler çıkmaya başladı ya, işte Ezhel, Murda. Rap de artık seviyorum. Ama öyle bıdı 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 değil de gerçekten anlamlı, değişik kekomançı şeyleri falan da beğeniyorum. Anladıkça aslında çok anlamlı ve böyle bana daha sanatsal geliyor. Çünkü o kadar hızlı söylenen bir şeyi aynı zamanda duygusal, kafiyeli ve anlamlı yapmak yani bir yetenek. Bence arkadaşların arasında en çok sevilen kişi her zaman sen oluyorsundur. Bilemem. Neden öyle olsun ki? <laughs> Şimdi bir hoşuma gitmedi değil. Tabii demek isterim. Kesinlikle falan demek isterim ama ne alaka? Ne bileyim, arkadaş ortamında herkes birbirini sever ya zaten. En çok sevilen sen olursun gibi yaklaşmak ne kadar doğru? Bilmiyorum, en çok sevilen ben miyim ama sevildiğimi düşünüyorum. En çok olmaya gerek yok. En çok beni sevsinler. En çok ben sevileyim falan, öyle bir şeye gerek yok. Bence ortaokulda falan derslerin çok iyi değildi. Hayır. Bilmiyorum, ben okulu çok seviyordum. Mesela ilkokul, ortaokulda böyle okulun son karne haftasında okula kimse gitmezdi ya, tatil olurdu falan. Ben o dönemlerde de okula gidip tek başıma sınıfta falan otururdum. Yani bende bir okul koliklik var. Okulu ve okulda olma durumunu, sınıfta olma durumunu falan çok seviyorum. Hep böyleydi küçüklüğümden beri. O yüzden iyiydi derslerim. Sadece bir ara böyle çok uyuduğum bir dönem vardı. Hiç unutmuyorum. İşte altıncı sınıf mı yedinci sınıf mı ne? Sosyal bilgiler dersi vardı. Yere silgim düşmüştü. O silgiyi alırken uyuyakaldım. O kadar yani böyle küt diye gidiyordum gerçekten uykudan. O sınavdan çok düşük not almıştım ve hoca bana çok kızmıştı ve rencide edici konuşmuştu. Onu hatırlıyorum ve sonraki sınavdan inanılmaz yüksek bir puan almıştım. Kaç aldım hatırlamıyorum ama öyle bir tek bunu hatırlıyorum çok düşük aldığım not olarak. Onun haricinde notlarım çok iyiydi. Ayıptır söylemesi. Çalıştık. Bence titiz ve düzenli birisin. Şimdi büyük ihtimalle benim Başak Burcu olduğumu bilen birisin. O yüzden de beni düzenli ve titiz biri olarak görüyorsun ama ne sen sor ne ben sorayım. <laughs> Şu an şu odanın görünmeyen kısmının hali olsun. Efendime söyleyeyim, benim genel olarak Odam. Çok inanılmaz titiz ve düzenli biri değilim. Ama takıntılarım var. İşte şu tablo burada yamuk duramaz. Göze hitap etmesi lazım ve çizgilere çok takılıyorum. Paralel ve simetrik olmasına. Ve bir şey düzenliyorsam gerçekten onun çok hakkını vererek düzenli bir şekilde yaparım. Mesela işte organize ederken bu makyaj malzemelerim olsun, kitaplarım olsun vesaire. Onları böyle gerçekten tık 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 çok güzel yaparım. Ama İşte temizlik yapıyor muyum? Ortalığı topluyor muyum? Sıkıntı o. Böyle erteliyorum. Bunlar burada kalsın, yarın toplarım falan diyorum. Orası böyle bir dağ oluyor. Zorluklar yaşadın ama yılmadın. Evet. Hepimizin hayatında zorluklar var ve mesela benim hayatımda yaşadığım zorluk diye nitelendirdiğim şeyi başkasına anlatsam onun hayatında yaşadığı o kadar daha büyük zorluklar vardır ki kendine göre. Benimki onun yanında sıfır kalır. Yani der ki bu senin yaşadığın hiç zorluk bile değilmiş. Onun hayatında yaşadığı da bir başkasına aynı şekilde kalır. Allah dağına göre kar yağdırır diye bir söz var. O sözü severim. Herkes aynı zorlukları yaşamak zorunda değil. Yaşadığınız büyüklü küçüklü zorluklar sizin için büyükse bitmiştir. Başkası için büyük olması ya da başka bir anlam ifade etmesine gerek yok. Tamamen kişisel çözmemiz gereken meseleler ve benim de yaşadığım zorluklar oldu. Ve hatta ben bunları atlattıysam beni hiçbir şey delirtemez, bana daha da bir şey olmaz dediğim şeyler de yaşadım. O yüzden evet, zorluklar yaşadı bu kız zamanında. Bence üniversitede hoca olacaksın. Yüksek lisans için iş hayatına başlamadın. Hayır, hedeflerim arasında hoca olmak yok. O yüzden işe başlamadı değilim. Yüksek lisans yapmak istiyorum. Mezun olduktan sonra hemen yüksek lisans yapmak zorunda değilsiniz. Olur da iş hayatına girdin, sektördesin falan, sonra kendini tekrar geliştirmek ya da bir konuya fokuslanmak istiyorsun. O zaman tekrar yüksek lisans yapabiliyorsun. O yüzden şu anda erteledim. Çünkü yükseğimi yurt dışında yapıp o şekilde geri dönebilirim falan filan. Böyle kafamda deli sorular var. Ama şu an ilk önceki hedeflerim de bunlar yok. Neden işe girmedim? Online çalışma vardı, pandemi süreci vardı, yeni mezun olmuştum falan. Bir de zaten psikolojik olarak da korona ve pandemi süreci bizi hiç olumlu etkilemedi en başlarda ve böyle arayışa girdik, değişik bir şeyin içinde adapte olmaya çalıştık vesaire. Ben de o yüzden kendime mola verdim. Geçen sene mezun olmuştum. Bu seneyi pas geçtim. Zaten sosyal medya işi yapıyorum. Artık bir iş sayılıyor. Evet. Ama ben tabii ki mezun olduğum bölümden çok severek okuduğum için o konuda da işler yapmak istiyorum. Dinlendim. Ne istediğine karar vermeye çalıştım. Tatil yaptım. Şimdi artık toparlandım ve İstanbul'a dönüşümle birlikte hem benim bir şey katabileceğim hem bana bir şey katabilecek bir iş arayışındayım. İkisini bir arada götürmeyi düşünüyorum yani. Hem sosyal medyada içerik üreticiliği işim hem de reklamcılık ve pazarlama bölümüne dair işim. Bence imkanlı olsa yurt dışında yaşarsın. Hangimiz yaşamayız ki? Tam bir önceki soruya değinmiştim. Yurt dışına gidip yüksek lisans yapma isteğim var. Ben hiç orada yaşayayım, orada kalayım, bir daha hiç ülkeme dönmeyeyim falan gibi bir şey düşünmüyorum açıkçası. Gideyim, yaşayayım birkaç sene ama sonra tekrar ülkeme döneyim. Kaçarak bir yere varamayız diye düşünüyorum. Bu yaş çevresinde özellikle yani benim sohbet ettiğim insanların hepsinde bir yurt dışına kaçma sevdası var. Kaçma diye söylüyorlar. Evet ama herkes kaçarsa bu ülkeyi nasıl düzelteceğiz ve kendi fikirlerimizi ve kendi başarılı olduğumuz konularda nasıl geliştireceğiz? Hepimizin bir katkısı olması lazım. Çünkü burası bizim ülkemiz. Bir ülkenin vatandaşı olmak bence çok önemli bir şey ve gidip de başka bir ülkede her ne kadar sen rahat yaşayacağını düşünsen de ki rahat değil. Hiçbir ülkede yaşamak çok güllük gülistanlık gibi görünse de rahat değil. Her ülkenin zorlukları var ve başka bir ülkeye gidip bu zorlukları bir el olarak yaşamak mı yoksa ülkende kalıp sınırlar içerisinde bunu yaşamak mı falan. Bu tartışa tartışa bitiremeyeceğimiz bir konu. Herkesin düşüncesi farklı tabii ama yurt dışına gidip kendimi orada daha çok geliştirip, çünkü eğitim anlamında vesaire çok daha ileri oldukları için zaten orada kendimi geliştirip daha çok donanıma sahip bir şekilde oradan dönerek burada daha başarılı olmayı hedefliyorum. Yani böyle bir hedefim var. Bu şekilde. Çok ciddi konulara girdik bir anda. Bir anda nasıl böyle oldu? Bence gardırobum minimalist. Allah eyvah. Daha iki gün önce aynı vaka yaşandı. Yazlıktan gelenleri dolaba yerleştirmemiz gerektiği için aa, o kadar güzel bir kelebek uçtu ki kocamandı. Çok tatlıydı. Neyse. Diyoruz ki nasıl sığacak? Şöyle bir sıkıntı var. Hadi diyorum eleyelim. Size yemin ederim dört beş parça bir şey ayırabildim. Bakıyorum. Diyorum ki ben bunu giyerim. Bunu kesin giyerim. Bunu zaten çok giyiyorum. Onu da giyiyorum. Bunu bununla giyerim falan. Yani bu çok zor bir şey. Ya bence hastalık falan yani. Bir eşyadan kopamamak. Kitaplarım var işte sadeleş, yenilen, sadeleşmenin gücü, böyle hani minimalist yaşam falan. Bunları benim bir an önce okumam lazım. Rafta durmaması lazım. Okuyayım ve kurtulayım. Yok. Aa. İçim darlanıyor. Bence sen ileride mezun olduğun bölümle ilgili tam zamanlı bir iş yapmayıp YouTube veya Instagram'a yoğunlaşacaksın. Az önce cevabını verdiğim şey aslında. Ben ikisini birden yönetmek istiyorum. Ama çevremde mesela özellikle bunu söylediğim zaman ben kendi işimi yapmak istiyorum. Yani reklamcılığa dair bir şeyler yapmak istiyorum. Herkes dönüp diyor ki saçmalama işte YouTube sektöründeyken sen böyle sadece işin bu olsun falan. Ama ben bunu bu şekilde düşünmüyorum. Okul, dersler, eğitim, yani bunlar o kadar benim her zaman ilk adımımdaydı ki siz bilirsiniz kaç senedir zaten üniversiteye başlamamla birlikte video çekmeye de başladım. Ve okula birlikte götürürken de sınav haftam olduğunda ara vermem gerekti. Çünkü sınavlar öncelikliydi benim için. İkisini kurduğum dengede okuldan bir mezun olayım ve altın bileziğimi de takayım falan işte o konular. Yaptım çok şükür. Hatta bölüm ikinciliğiyle mezun oldum ve inanılmaz mutlu bir şekilde mezun oldum. Çünkü verdiğim emeklerin karşılığını almış gibi hissettim kendimi. Şimdi de mezun olduktan sonra bu kadar severek okuduğum bir bölümde işimi neden yapmayayım diye düşünüyorum. Yani evet sosyal medya işi var ama zaten vlog çekmek olsun. Ben sizi her anlamda hayatıma dahil ediyorum ve işe giderken de bunu yapabilirim. İşe giderkenki spor rutinimi de sizle paylaşabilirim. Beslenmemi paylaşabilirim. Yani bu bir engel teşkil etmiyor ki ikisini bir arada götürmem için. O yüzden hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar beni neden anlamıyor bu konuda hiçbir fikrim yok. Ama yapacağım. İleride göreceğiz. Bence sen bu yaz bayağı kaçamak yaptın. Şimdi ne anlamda, ne anlamda, nasıl? Kesinlikle yemek anlamında inanılmaz kaçamak yaptım. En son ne oldu biliyor musunuz? Dedim ya size ayak parmağımı kırdım, kaza yaptım falan filan. O dönem zaten yürüyememekle birlikte rezalet. Ama yemeğime çok dikkat ettim mesela. Daha az yemek yiyerek hani o dengeyi kurmaya çalıştım. Sonrasında ne zaman ki ayağım iyileşti, hareketim arttı, bu sefer daha şunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim, artık yiyebilirim falan diyerek Yedim. Yemekten hiç derdim yok çünkü yazın en azından kendi adıma konuşayım. Daha hızlı kilo veriyorum. Çok terliyoruz, çok su içiyoruz, yüzüyoruz, sürekli hareket ediyoruz. Gece geç saate kadar ayaktayız. Ama en son Kuşadası'na gittiğimizde Instagram'da küçük bir reels yaptım. Gördünüz mü? Tam bir aile vlogu oldu. Kuşadası'nda çok yedim. Yani açık büfe beni bitiriyor. Ve ben çok iştahlı bir insan olduğum için ondan da biraz alayım, bundan da biraz alayım deyip yemeyenlerden değilim bu arada. Tabağımı doldurup da atanlardan nefret ederim. Azar azar yiyeceğim kadar alıp ama çok yiyorum. İşte sıkıntı o. O yüzden hepsini yediğim için falan oradan bir üç kilo olarak döndüm. Zaten dört günlük tatilden. Akçay'da da bir hayli yoğun tempoda beslendim. Çünkü Kuşadası'nda midem genişlediği için vücut böyle bir istiyor. Şu an acıktım. Şunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim falan diye. Tam İstanbul'a dönmeden önceki gece anneannemde kalmaya gittim. Sabahına da yola çıkıp İstanbul'a gelecektik. Artık zehirlendim. Midem böyle su içersiniz ve böyle sallanırsınız guluk guluk eder ya. Guluk guluk ediyor ama su içmedim. Yani yediğim yemeği orada vücudum sindiremedi. Midemde o böyle sürekli guluk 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 ve ben sabah altıya kadar dik bir şekilde böyle uyumaya çalıştım. Uyuyamıyorum. Midem ağrıyor sürekli. Yemek kelimesini duymak istemiyorum. Çok kötü durumdaydım. Ve ben çok nadir kusarım gerçekten. Onu da yapamadığım için içimde. Sabah sonra ben bitap bir haldeyken yola çıktık. O gün hiçbir şey yemedim. Sadece çok az su içtim. Su bile midemi bulandırıyor. İstanbul'a döndük. Tam bir böyle düzene geçme oldu artık yani. Geçmesem vücudum artık bir iflas mı ediyordu artık? Ne oluyordu? Midem patlayacak mıydı? Ne olacaktı? Ne olacaktı bilmiyorum. O dönem canım öyle istedi. Yedim, içtim. Ama şimdi İstanbul'a dönüşle birlikte sporuma başladım. Güzel beslenmeme geri döndüm. O kadar nokta atışı yapmışsın ki gerçekten bu yaz bayağı kaçamak yaptım. Tatil anlamında da bayağı kaçamak yaptım. Hayatımdaki geçirdiğim en güzel yazdı. En dolu yazdı. Gerçekten çok eğlendim. En kötü yazım böyle olsun dedim. İnşallah öyle olur. Bakalım. Bence birisini ilk gördüğünde aldığın izlenim doğru çıkıyordur. Genelde evet, o enerjiden anlıyorum. Ya da işte bir bakıştan anlıyorum. Konuşmadaki bir böyle tınıdan samimi mi samimiyetsiz mi onu anlıyorum. Ve hep aynı samimiyetle ilerliyorsundur herkese karşı. Bu yerine göre değişiyor. Mesela çok sevdiğim arkadaşlarım, çok sevdikleri başka arkadaşlarıyla tanışacaksam inanılmaz samimi davranırım ve hemen kaynaşırım falan. Genelde samimi bir insanımdır. Böyle hani çok da emin olmadığım falan filan insanların yanındaysa çok mesafeliyimdir. O baştaki samimi olmama durumunu kırıp samimi olmam için önce onu tanımam lazım. Değerlendirmem lazım. Yani ilk başta sevmediğim biriyle sonra yakın olabilirim. Bu da olabilir. Ya da başta sevdiğim biriyle sonra tanıdıkça sevmeyebilirim. Bu da olabilir. Yeni tanıdığım insanlardan bahsediyorum. Pat diye evleneceksin bence. Vallahi bilmiyorum. İnşallah. Maşallah. <laughs> Hiçbir fikrim yok. İnanın hiçbir fikrim yok. Bence de pat diye olabilir. Genelde böyle çevremdeki evlenenler falan hep diyor ki birdenbire hiç beklemediğin anda biriyle tanışıyorsun, birkaç ay içinde evleniyorsun ya da işte altı ay sonra evleniyorsun falan gibi. Bilmiyorum. Beklemedeyim. Yani şu an bir ilişkim yok. Önce tabii bir evlenmek için ilişkinin olması gerekiyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Pat diye mi olacak? Evlenmek istemeyen, daha yaşım çok genç falan diyen biri değilim bu arada asla. Güzel bir şey olursa evlenilebilir. Mezun olduktan sonra, iş güç olduktan sonra falan filan. Bence okeydir. Ama ve lakin eksik bir şey var. Tahmin edin ne? <laughs> Damat adayı.
<laughs> Ben de heyecanla bekliyorum en az sizin kadar. Bence küfür etmiyorsundur. Çok küfür etmem. Hatta yanımda böyle çok ağır küfür edilen ortamlarda da rahatsız olurum. Şişmiş falan yaparım yani. Yani abartma. Ama hiç küfür etmiyor da değilim yani. Yakın ortama bağlı. Böyle bir şey anlatırken hararetli hararetli olabilir arada. Ama öyle durduk yerde her kelimesinde küfür geçen, küfürsüz konuşamayan falan asla yok. Mm-mm. Sevmiyorum. Bana çok kaba geliyor ve yakıştırmıyorum. Kendime de başka bir hemcinsimden duymaya da ya da hemcinsim olmasa bile birinden çok fazla küfür duymak beni rahatsız ediyor. İrite oluyorum açıkçası. Bence senin en yakın arkadaşların ailendir. Ailemle her şeyimi paylaşıyorum. Ebrar benim kuzenim, en yakınım gerçekten. Ben ya bizi klonlamışsın gibi. Düşüncelerimizin çoğu aynı, davranışlarımızın çoğu aynı falan filan. Artık yazın sonunda Ebrar benim Face I D ile telefonumu açabiliyordu. Şok oldum. O kadar biriz ki artık falan diye dalgasını geçtik hatta. Yakın arkadaşlarım var. Çok sevdiğim Defne, Beril, Emre, Canber. Şu an aklıma gelen gelmeyen. Yakın arkadaşların da senin ailen oluyor. O yüzden en yakın arkadaşlarım ailemdir. Bence sen evden çıkmadan her şeyi kontrol edersin. Evet, her şeyi kontrol ederim ama bir de üstüne üstlük çıktıktan sonra acaba yapmış mıydım diye unuturum böyle bir de. Bir daha panik olurum. Bence alkol aran iyi değil. Tövbe ettim. O yüzden artık değil. Bitti. Bence sen sinirlenince ağlayanlardansın. Bu arada sen de çok özlendin ve çok seviyorsun. Sizi çok özlemiştim. Çok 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 seviyorum. Sinirlenince benim gözüm dönüyor bu arada. Nasıl bir sinirden bahsediyoruz? O sırada böyle konuşarak gerçekten ifade edemiyorsam ve ruhum daraldıysa ağlarken konuşmaya ve sinirlenmeye devam ediyorum. Ama onun haricinde sinirlenince birine bir haksızlık yapıldı, bana bir haksızlık yapıldı ya da bir ortada bir yanlış var falan. Öyle bir durumda kesinlikle ağlamak değil, böyle bir kükrerim. İçimden bambaşka biri çıkıyor. Kafama bir şey atıyor. Birine özellikle böyle bir haksızlık yapıldığında, böyle o kendini savunamadığında falan böyle bir anlatamam. Gerçekten gözüm dönüyor. Ailene Merve'lere gidiyorum diye yalan söylemişsindir herhangi bir şey için. Hayır söylemedim. Herkes söylüyor mu bunu bilmiyorum. Ama hayır söylemedim. Ben aileme her şeyi söylerim. Şu kişiyleyim, şuradayım, şunu yapacağım, buradan buraya geçeceğim falan gibi. Her şeyi söylerim. O yüzden böyle bir yalan söylememe gerek kalmıyor zaten. Ayrıca herkes bize kalsın ama ben birinde kalamıyorum. Böyle bir izinsel kuralımız vardı evde. Bunu yavaş yavaş böyle bir aşıyoruz. Yaş yirmi dört arkadaşlar ve artık bunu bir aşalım. Ve onunla birlikte de sadece yakın çevrem. O yüzden hani böyle bir şey imkansız. Zaten gerek de yok. Aileme karşı özellikle yalana çok başvuran bir insan kesinlikle değilim. Gerek yok. Bence en sevdiğim ruj markası M A C. Ben çok ruj sürmüyorum. Şu anda favorilerim ne biliyor musunuz? Dudak yağları. Deli gibi dudak yağı sürüyorum. N Y X'in bir tane dudak yağı vardı. Hem parlak oluyor hem de dudağınıza bakım yapıyor. Muhteşem bir şey. Favori ürünlerim gerçekten dudak yağları. Ama evdeki mesela rujlarım çoğu M A C. Evet. Beğeniyorum. Ama çok böyle rujcu muyum? Değilim. O yüzden dolaylı yoldan en sevdiğim ruj markası M A C olabilir mi? Olabilir. Bence sen dans etmeyi çok seviyorsundur. Evet, çok seviyorum. Hareket ve eğlence olsun çok seviyorum. Hareketli bir insan olduğum için zaten normalde de sürekli ellerini kollarını kullanarak konuşan biri olduğum için ay müzik çalsın ben hemen böyle oynamaya, kendimi tutamamaya falan başlamalar. Her tür müzikte bu arada. Teknodan tut, normal oynamasına mezdekeden tut şeye, her şeyi yapmayı seven bir insanım. <laughs> Kapı gıcırtısını oynayanlardan ben. Bence sen çok kararsız birisin. İnanılmaz kararsız biriyim. Öyle böyle değil. Bir yemek siparişi vereceğim mesela. Ne söyleyelim? Eyvah, bunu bana sormayın ya. Bana ne söyleyin? Önüme ne koyun yerim ama bana o menüden bir şey seçtirmek kadar zor bir şey yok. Bunu şeyde de ben çok yaşıyordum. Ödev hazırlarken falan okulda araştırma yapmak gerekiyor. O kadar derin detay araştırıp o kadar farklı sonuç elde ediyorum ki kararsız kalıyorum sonra hangisini kullanacağımı. Alternatiflerimi çoğaltıp sonra o alternatifler arasından seçim yapmakta zorlanıyorum. E bırak başta alternatifini çoğaltma. Karar verme kısmına gelince patlıyorum yani. Az öz olayını beceremiyorum. Çok oluyor. İşte menü muhabbeti de öyle. Çok seçenek var. Aman çok zor. Fotoğraf çekilmişim. O fotoğrafların içinden hangisi seçilecek? Seçilenler arasından hangisi atılacak? Arkadaşlarıma soruyorum. on fotoğraf atmışım. beşini seçmişler. Diğer beşini soruyorum. Bunu niye seçmedim falan. Bırak kendi kararsızlığımı, insanların kararlı oluşunu bile sorgulayıp böyle ooo değişik bir tipim ben. Biraz takıntılıyım. Bence çok duygusalsın. Herkes beni çok duygusal bulmuş ve genelde beni ağlayan bir insan olarak düşünmüşsünüz. Ama hayır. Genelde çok sabırlı bir insanım. Böyle sorun raddeyse patlarım. Duygudan çok mantıklı hareket ederim. Duygusal olarak yaklaşıyorum bir konuya ama bu konuya diyorum duygusal olarak yaklaşsam böyle yaparım ama mantıksal olarak böyle daha doğru dersem mantıklı olanını tercih ediyorum. Ama bu bir karar alma konusu değilse hayata karşı çok duygusalım evet. Bir dizi izlerken ağlamak gibi. Böyle yolda gördüğü bir şeye içlenmek gibi. Mesela yazın pazara gittim. Orada bir tane kabak satan teyze vardı. Teyze ile alakalı bir şey oldu. Teyze için ağladım bütün yol boyunca. Minik şeyler beni çok içlendiriyor. Merhamet duygum yüksek. O yüzden de duygusal bir insan oluyorum. Çünkü kendim hariç dışarıdaki herhangi bir şeye karşı, bir hayvan olabilir, tanımadığım insan olabilir falan. O konulara karşı daha duygusal yaklaşmamı sağlıyor. Farkında mısınız? Varsayımlara cevap verirken bile iki türlü düşünüp farklı açıdan yaklaşmaya çalışıyorum. Bence senin bir sevgilin var ama kimseye çaktırmıyorsun. Hayır, yok. Olsa çaktırırdım ama yok. Hep başarılı bir öğrenci oldum. Çok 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 başarılı mıydım? Hayır ama başarılıydım. Ergen zamanlarında kendini beğenmiyordun. Şöyle, benim ergen zamanlarımda sosyal medya, sporda koca popolu, incecik belli kızlar falan filan yoktu. Bebek tenli, ay parçası yüzlü şeyler. Yani bunları görmüyorduk ya zaten. O yüzden hiçbir zaman kendime eksik ya da işte ay benim niye buram böyle değil falan olmadı benim ergenlik dönemimde. Ben bunu daha çok büyüdükçe denk gelip böyle bir şey var mı gerçekten ya? O, bu neymiş falan. Hani bu tarz yaklaşımları daha çok büyüdükten sonra oldu. Hiçbir zaman kendimi beğenmeyip zaten o dönem büyüdüğüm için kendimle barışık, özgüvenini ve öz sevgisini kazanmış biriydim. O yüzden de kendimi beğenmemezlik etmedim ama küçükken denk gelsem öyle olurdu. Şu an ergen sayabileceğimiz kesim çoğu sosyal medyayla büyürken kendinden daha çok memnuniyetsiz yetişiyor. Çünkü çok fazla fake şeye, sahte şeye maruz kalıyor. Aslında bazı konularda daha bilinçliler. Çünkü ben lisedeyken o spormuş, işte squatmış, dediğim squat girl'ler falan var ya, hiç maruz kalmadığımız için ben homini gırtlak yiyordum. İyi yanından bakacak olursam bu sağlıklı yaşam şu anda sahip olduğum bilince belki de daha erken yaşta sahip olabilirdim. Bu kadar imkan yoktu. Bir yandan da artısı var ki kendimle barışıktım. Çünkü kıyaslayacağım bir şey yoktu ki. Çünkü ergenken insan her şeye çok takılırken böyle sahte şeylere maruz kalınca kötü olabiliyor. Bence senin de bir karavan hayalin var.
Evet vardı. Çok tatlı bir şey ama çok zor. Duşu var, tuvaleti var, temizliği var falan. O konuda olmaz. Yani böyle gidelim, ona gezelim. Pıtık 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 pıtık. Ama sonra temiz tuvaleti olan ve temiz duş alabileceğimiz bir yerde duralım. Ondan sonra devam edelim pıtık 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 pıtık. Yoksa çok tatlı görünen ama çok zor bence bir şey ve benlik değil kesinlikle. Bu konularda işte temiz titizim. Çok ince ve ayrıntıcısın. İşte evet, başından beri söylediğim şey, gerçekten çok ince ve ayrıntıcıyım. Böyle çok düşünüyorum. Evet. Zor hayat benim için. <laughs> Bir şeye kızınca hemen patlamazsın. Doğru zamanı beklersin. Çoğunlukla pozitif enerjiksin. Kendinle barışıksın. Ay, o kadar doğru ki. O kadar doğru. Beni sanki böyle tanıyıp cuk diye böyle nokta atışı yapmış biri gibi. Sevdiğim insanlara karşı özellikle. Bir kere olsun, iki kere olsun uyarayım, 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 uyarayım. Artık öyle bir nokta var ki onu da uyarırım. Bak derim hani. Bendeki kotam doluyor. Bunu açık açık söylerim. Bunu ben sana kaç kere uyardım. Artık benim tahammülüm kalmadı. Bak bir kere daha. Bunu bir kere daha yaparsan bitti. Ben de böyle bir kere kopuyor, jilet gibi kesiyorum. Bir daha da o kişiyle yakın olamıyorum. Ya da patlıyorum artık böyle hani büyük bir patlama oluyor ve sonra gerçekten ipler kopuyor. Müsamaha gösteririm. Ama karşımdakinden de saygı beklerim. Her konuda arkadaş olabilir, ilişki olabilir, hiç fark etmez. İyi insana bir şey bir kere söylenir. Seviyorsan, değer veriyorsan on kere de belki söylenir ama herkesin bir sınırı var ve seni uyarıyorsan artık bir dikkat al kendine. Almıyorsan da bay bay. Hayatımda olmanın bir anlamı yok. Çünkü kendime değer veriyorum ben de. Ve sinirlerimi hoplatamam. Yeterince hoplatmış. Çoğunlukla pozitif enerjiliyim, doğru. Çevremde hatta negatif enerjili böyle bir şeyler olduğu zaman böyle bir sinirleniyorum. Onu böyle pozitife çevirmeye çalışıyorum. Çevirebiliyorsam ne mutlu bana. Çok mutlu olurum gerçekten. Enerjisi yerine gelince falan. Ama bazı insanlar var ki full negatif. Onlar aman yarabbim. Kaç kere görüşsen sıkıntı yok ama sürekli maruz kaldığım ve sürekli görüşeceğim biri ise gerçekten çok zorluyor seni. Artık böyle kendin rahatsız olmaya başlıyorsun. Senin enerjini düşürmeye başlıyor falan. O yüzden olabildiğince negatif enerjili insanları ve negatif pozitif de kişiden kişiye değişir ama enerjimin uymadığı, bana negatif gelen insanları hayatımda tutmamaya çalışıyorum. Uyuşmuyoruzdur demek ki. Hayat zaten zor, niye bu kadar negatif düşünerek daha kendin için zorlaştırıyorsun deyip bağırmak istiyorum. Bağırıyorum da ama yok. Özüm kafana takılan şeyi düşünür düşünür durursun bence. Bu arada aşırı özledim. Ben de çok özledim ve evet aşırı düşünür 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 dururum. Bence sen çoğunluğun aksine insanları hiç kendin gibi sanmıyorsun. Doğru. Toyken insan her şeyi öyle sanıyor biliyor musunuz? Ama sonra böyle hayatta daha çok insan tanıdıkça, darbe yedikçe, insanların gerçek yüzünü gördükçe falan o iş değişiyor. Ben en azından değiştiğimi düşünüyorum gerçekten ve insanları analiz edip kendimce hangisiyle enerjimizin tutabileceğini. Başta dedim ya, samimi mi, samimiyetsiz mi? Mesela ben birine iyilik yapıyorum ama o bana bu iyiliği yapar mı? Bunları analiz edip kendim gibi sanmamayı çok önceden öğrendim. O yüzden bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi insanların iyi niyeti hep suistimal ediliyor. Çünkü kendileri gibi sandıkları için karşı taraftaki insanları. Ama ne zaman ki karşındakini kendin gibi sanmamayı öğreniyorsun, o zaman o senin iyiliğinden bir şey götürmüyor. Hala iyilik yapmaya devam ediyorsun. Sadece üzülmüyorsun. Karşındakini kendin gibi sanmıyorsun. İyiliğini yapıp mutlu oluyorsun. Karşından bir beklentin olmadığı için. Bence sen gece uyumadan sabah ne yiyeceğini düşünüyorsun.
düşünüyorsundur. <laughs> İnsanlara derler ki ne giyeceğini düşünüyorsundur. Zaman zaman bazen oluyor. Tamamen dönemsel. O dönem böyle yine iştahım kabardıysa. Şu sıralar yok mesela. Çok şükür <laughs> şu sıralar adam akıllı yemek yiyebiliyorum. Normal. Gayet ölçülü, acıktı mı yiyen. Bence her şeyi çok kafana takıyorsun. Çözene kadar çok takarım. Çözdükten sonra unuturum gider. Çözülene kadar düşünürüm, düşünürüm, düşünürüm. Çözüldükten sonra pıt kafama takıyor mu oluyorum? Takıyor oluyorum. Bence en sevdiğin insanları çok kıskanırsın. Hayır, çok kıskanç bir insan değilim. Çok yakın bir arkadaşım başka birine çok yakınmış gibi hareketlere girerse kıskanırım bunu tabii ki. Yani derim ki kardeşim ne alakası var? Biz en yakın arkadaş <laughs> değil miyiz? Böyle çok fesat bir kıskançlık değil de böyle hani bir içim gıcıklanır ya. Nasıl bensiz ya eğlenirsin falan gibi böyle. Keşke ben de olsaydım diye. Ama öyle kıskanıp da işte o hayır şununla görüşmeyeceksin. Bak bunda ben küstüm, bunda sen de küsmelisin. O kimmiş, onunla ne işin varmış falan öyle karışma, hayatını başkasının özgürlüğüne kısıtlayacak şekilde yaklaşma falan hayatta. Çünkü kendimde de hiç sevmem böyle bir şeyi. Yok şununla görüşmeyeceksin, yok bunu giymeyeceksin, yok şuraya gitmeyeceksin falan nefret ederim. O yüzden kendimde sevmediğim şeyi başkasına da yapmayı sevmem. Sevdiklerime karşı sadece bu eğlence konusunda kıskanç olabilirim. Kötü kıskançlık değil dediğim gibi. Hani böyle iç gıcıklanması. Gündüz insanısın. Çok erken saat insanı değilim. Gündüz de işlerimi yapmayı çok seviyorum. Gece de yapmayı çok seviyorum. Gece geç saat değil, çok sabah erken saat de değil. Tam böyle öğle arası. Oluyor mu öyle bir insan? <laughs> Gün insanıyım ben. Yoksa koyalım bence. Birinin yüzüne karşı küfretmemişsindir. Hayır. Bir kere bir kavgayı ayırmak için girdiğimde tanımadığım bir insanın yüzüne karşı küfretmiştim. Başta dedim ya kendini savunamayan insanlara karşı savunma mekanizmam var diye. Vapurdayız. Vapurda bir tane adam çocuğu dövdü böyle. Çocuk hiç tepki veremiyor ve öbür döven adam da tepki veremeyen o çocuğu gülerek dövüyor böyle. Gülüyor, bir yandan yüzünde bir sırıtma var. Dayanamadım. Yanında Yağmur Defne vardı. Oturakların üstünden sıçrayarak ikisinin ortasına girdim. Çocuğu tuttum. Dedim ki gidiyorsun buradan. Adamı tuttum. Küfür küfür. Dedim ki in aşağı. Vapurdayız. <laughs> Hem küfür ediyorum hem diyorum ki in aşağı. Adam iyi bana çakmadı bir tane. Öyle yine gözümün döndüğü ve nasıl kendini savunamaz deyip içimden böyle onu kurtarmanın geldiği bir andı. Yani tanımadığım insanın suratına küfretmişliğim var. Bence sen çok dakiksindir. Bir yere toplantım varsa, spora gideceksem, randevulu bir şeyse çok dakiyimdir. Hatta öyle bir çıkarım ki evden gerçekten tam o dakika orada olurum. Hatta böyle gururlanırım falan. Wow, ne kadar da dakiyim gerçekten falan diye. Ama arkadaş buluşmasıysa genelde bazısına çok erken gidiyorum, bazısına da çok geç kalıyorum. Defne ile Ebrar bunu görünce mesela diyecek ki hadi oradan seni hayatta dakik görmedim falan diye. Onlarla niyeyse mesela her buluşmaya geç kalıyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ama genelde dakiyimdir demek isterim. Bence sen her zaman sınıfın havalı kızlarındandın. Yani havalı demeyeyim, ben hala havalı bir insan olduğumu düşünüyorum. Böyle hani havam yoktur böyle hani böyle bir saçı savurup bebeğim buradayım falan gibi. Ama evet o popüler tayfadandık hep. Hep böyle bir, bir havamız vardı o konularda, şimdi yalan olmasın. Okullar bizden sorulurdu falan diyormuş. Ama öyle bir hiçbir zaman ay çok cool'um işte ajan tiki böyle şey kızlar Hiç olmadım. Hiç öyle olamam. Bence sevgilim bikini kız fotoğrafları beğense kıskanırsın. Kıskanmam. Kızarım. Derim ne alakası var? Ne alakası? <laughs> Bir şey gibi söylemem. Bundan sonra Allah Teala'ya emanet. Ne gerek var yani? Böyle sorgularım böyle bir kişiden soğuma gelebilir. Ne bu çocuk çocuk hareketler yani? Bu kadar mı? Görmedin. Hiç hoş değil. Bence bir saygısızlık. Yakın arkadaştır başka. Arkadaşların fotoğrafını beğenmek başka. Şimdi burada bikini kız fotoğrafı deyince yazın hepimiz koyuyoruz. Bikiniyle fotoğraf tabii ki yaz olduğu için ama öyle fotoğraf var, böyle fotoğraf var. Ben buradaki şeyi böyle fotoğraf olarak algılayarak böyle yorumladım. Nasıl? Öyle böyle şöyle. <laughs> Bence sen platoniksin. Yok, değilim. Bari platonik olsam ama hiçbir şey değilim. <laughs> Bence sen uzun ilişki insanısın. Evet, doğru. Yani bir ilişkiye başlıyorsan bence zaten hiçbir şey bitsin diye başlamıyor. O yüzden uzun ilişki insanıyım. Kendine uygun, uyabileceğin, paylaşabileceğin biri olması gerekiyor. Onunla da zaten başladığında uzun gidiyor. Bence bir tık düzen hastasısın. Bir şey hastası olduğum kesin arkadaşlar. Ama düzen mi? Bunu bence siz bana aşağı yorum olarak yazın. <laughs> Bu videodan sonra hakkımda yeni varsayımlarınız türeyebilir diye düşünüyorum gerçekten. Kafana koyduğunu yapan hırslı bir kızsın. Bence bir şey yapacağım dersen kesin yaparsın gibi. Çok doğru. Gerçekten çok hırslıyım bu konularda. Bir, bunu kesin yapacağım dersem yaparım. İki, şuraya yazıyorum şu olacak dersem olur. O yüzden bu kelimeyi çok fazla kullanmıyorum. Çünkü gerçekten kelime o kadar uzun saattir konuşuyorum ki kameramın şarjı bitti. Kelimelerin gücüne çok inanıyorum özellikle. Olacak bak bunu başaracağım dersem yaparım. Bu arada herkes için bu böyle bence. Hayatınızda bir şey gerçekten isterseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Karşınızda kim durursa dursun, kim size karşı gelirse gelsin, kimse destek vermezse vermesin, siz yeter ki isteyin. Her şeyi yapabilirsiniz. Her şey kafada bitiyor. Hep böyle düşünüyorum ve kendi hayatımda da gerçekten bir şey çok istediğimde yapmışımdır her zaman. Hırs mı, istikrar mı bilmiyorum ama ne derseniz deyin doğru. Ve son soru. Kedi insanı mısın, köpek insanı mısın? Aslında diğer sorularda da bence sen şöyle bir insansındır demeyip şöyle misin, böyle misin, soru cevap tarzında ilerleyen şeyleri eledim genelde. Bir tek bunu koydum. Kedi insanı mısın, köpek insanı mısın? Çünkü bunu söylemek istedim. Köpek insanıydım. İş birazcık hani sahiplenip de evde ona bakmak olsun vesairesi olsun. Hayat sizi neyle karşılaştırır bilemezsiniz. Artık bir kedi sahibiyim. Kedi sahiplendim geçen gün. Sokakta onu ilk gördüğümde o kadar tatlı, o kadar tatlıydı ki spora gidiyordum. Tam arabayı park ettim. İndim. İki kardeş oynuyorlar. O kadar tatlılar ki yani böyle bir kopamadım onlardan. on beş yirmi dakika onları seyrettim. Spora geç kalıyordum az daha. Gittim video falan çektim. Anneme attım dedim. Anne dedim bir babamla bakın. Çok tatlı dedim. Kopamıyorum. Spora girdim çıktım. Yok dedim ben alacağım yani götüreceğim onu. Bir gittim iki yavrudan bir tanesi kalmış. Öyle olunca hemen o bahçesinde kaldıkları kişilere sordum dedim ben sahiplenebilir miyim? Dediler sahiplen götür. Yağmurda falan biz hani korumaya çalışıyoruz ama yetemiyoruz. Öyle bir kedi sahiplendim sokakta. Çok tatlı. Şimdi size son olarak onu göstereyim ve videoyu kapatayım. Seni kimlerle tanıştıracağım? Şunun şu ponçikliğine bakar mısınız? Her gün veterinerde bakımlarımıza gidiyoruz. Aşk tozuyla. Koca da ne oldu ya? İlk gün yedi yüz gramdı. Bugün beşinci günümüz birlikte. Kaç gram oldu biliyor musunuz? sekiz yüz gram. Böyle. Seni yerler. Çok meraklı. Evin her yerini merak edip gezmek istiyor. Beni annesi sandığı için sürekli emmek istiyor.
İsim olarak da bu arada babam dedi ki işte Ş S harfleri çok olsun dedi. Şaşkın şaşkın bakıyor, şaşkın koyalım dedi. Bir o tarafa böyle pıtır pıtır koşturup bir bu tarafa pıtır pıtır koşturuyor falan. Öyle. Artık yani ben bir kedi insanıyım diyebilir miyim? Bence kedi insanı oldum. Sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Artık kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Fındık faresi. Tam bir fındık faresi. Bik, bik. Küçük.